Merhabalar, bugün sizlerden gelen soruları cevaplayacağız. Arkadaşlar sizlerden gelen ilginç soruları fanus içine koymuşlar ve ben de cevaplayacağım şimdi. Başlayalım. İlk sorumuza bakıyoruz. Utandığı için problemini anlatamadan yanınızdan ayrılan hastanız oldu mu? Evet, ilginç bir soru. E, maalesef böyle birkaç tane hastamız oldu ama artık zamanla e, insanlar rahat bir şekilde ürolojik problemleri anlatabildiği için e, çok az rastladığımız bir durum. Böyle hastalarımıza daha çok cesaret vererek e, problemlerini anlattırmaya e, çalışıyoruz ve e, dertlerini çare bulmaya çalışıyoruz. Şimdi diğer sorulara bakalım. E, böbrek taşı olan kişiler ne yememeli? Böbrek taşı halkımızın çok ciddi problemlerinden birisidir. Böbrek taşı olan hastalarımız e, oksalat içeriği yüksek olan gıdalardan uzak durmaları lazım. Çay, kahve, kola, gazoz biraz uzak durmaları gerekiyor. Aşırı proteinli beslenmemeleri lazım. Yemek tuzundan da mümkün olduğunca uzak durmaları gerekiyor. Diğer sorularımıza bakıyorum. Böbrek taşı sık sık idrara çıkarır mı? Ee, böbrek taşı e, olan hastalarımızda ani idrar değişiklikleri olabilmekte. Ee, mesela normal idrardan daha fazla idrara çıkmakta, ağrılı idrar yapmakta, e, bulantı, kusma ve idrarda renk değişikliği olabilmektedir. Bu gibi sıkıntıları olan hastalar direkt e, doktora gelmelerinde fayda var. Böbrek taşı idrar yolunu tıkarsa ne olur diye sormuş hastalarımızdan bir tanesi. Eğer böbrek taşı idrar yolunu tıkarsa böbrekte şişme meydana gelir. Eğer enfeksiyon da varsa ateş yüksekliği, şiddetli ağrı ve idrarda kan olmaktadır. Bu gibi durumlarda bir an önce tedaviye başlamak gerekir. Lazerle böbrek taşı kırma acı verir mi diye sormuş bir tane hastamız. Lazerle böbrek taşı kırma anestezi altında yapıldığı için herhangi bir ağrıya da sebep olmamaktadır. Belki bir miktar işlem sonrasında hafif dayanılabilen şiddette çok hafif ağrılar olabilir ama mevcut durumda böbrek taşı kırma işleminde ağrı, sızı herhangi bir problem yaşanmamaktadır.
Evet, diğer e, soruya geçiyoruz. E, musluk suyu böbrek taşı yapar mı diye sormuş e, hastalarımız. Bu tabii sık gelen bir soru e, hastalarımızdan. E, musluk suyunun kireç miktarı e, böbrek taşı oluşumu ile ilgili mi değil mi diye birçok çalışma yapılmış ama kanıtlanmış bir şey yok. Yani musluk suyu içmek böbrek taşı yapar diye bir e, sonuca ulaşmak mümkün değil şu anda. Diğer soruya bakıyorum. E, kahve içmek böbrek taşına iyi gelir mi diye sormuş hastamız. E, aksine e, oksalat içeriği fazla olduğundan ötürü kahve, kola, alkollü içecekler böbrek taşını e, oluşma miktarını arttırmaktadırlar. O yüzden bu gıdalardan biraz uzak durmak gerekir. Bir diğer sorumuza bakıyorum. E, böbrek taşının düşmeye yakın olduğunu nasıl anlarız diye sormuş hastamız. E, şiddetli ağrının bir anda kesilmesi, e, idrar akışının düzelmesi, e, ağrılarının uzun bir süredir olmaması böbrek taşının düştüğü anlamına gelebilir. Ayrıca idrardan bir parça geldiğini görmek de böbrek taşını düşürdüğü anlamına gelebilir. Ama kesin e, tanıyı bir doktora giderek e, ultrason ve benzeri tahlillerle yapmasında fayda var. Evet, diğer sorumuza bakıyorum. Tek böbrekli hastalar iki kat daha mı az tuvalete gider? Böyle bir durum yok arkadaşlar. Tek böbrekli hastalarda normal iki böbrekli hastalar gibi aynı sıklıkla tuvalete giderler. Tek böbrekli hastaların iki böbrekli hastalardan bir fark yok. Tek böbrek diğer iki böbreğin de fonksiyonlarını yerine getirmek için yeterlidir. Dolayısıyla iki kat daha mı az tuvalete gitmek diye bir problem, bir konu yok arkadaşlar. Bira içmek böbrek taşını düşürür mü? Evet, bu da e, sık sorulan sorulardan birisidir. E, biranın idrar miktarını arttırarak böbrek taşını düşürmeye e, faydası olduğu yanılgısı mevcut. Aksine bira ve alkollü içecekler mayalı olduğundan ötürü böbrek taşı oluşum riskini arttırmaktadır arkadaşlar. Dolayısıyla bira içmek e, taşı düşürmez, e, daha fazla taş oluşumuna sebep olur. O yüzden taşı olan hastalar bira yerine doktora gelmelerinde fayda var. Evet, şimdi son sorumuzu alıyoruz. Erkekler erkek üroloğa, kadınlar kadın üroloğa mı gitmeli? Enteresan bir soru. Böyle bir ayrım söz konusu değil arkadaşlar.
Üroloji uzmanı olan herkese cinsiyet ayrımı gözetmeksizin gidebilirler. Ülkemizde daha çok erkeklerin egemenliğinde olan bir branş ama Avrupa'da kadın ürolog sayısı da çok fazladır. Ama erkek ya da kadın olması fark etmez. Her iki cins de rahatlıkla üroloji doktoruna gidebilirler. Son sorumuzu da cevapladığımıza göre bakalım artık bizi gelecek bölümde hangi sorular bekliyor. Hep beraber görmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.